Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Şimdi size Eren neler yapacak onu anlatsın.
Anlatayım mı?
Evet, anlat bakalım.
Biz bunları kapladık tekrardan.
Evet.
Sonra biz ben bunları açacağım. İçinden hangisi çıkacak sonra bileceğim.
Aferin sana. Hepsini bilecek misin bütün sayıları? Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi sırayla açalım.
on bir,
on bir. Evet, onu yerine koyalım. Bir de arkadaşlarımıza gösterelim. İşte bu on bir. Devam edelim. Kaç bu? Bakayım. yirmi.
yirmi,
Evet. Çevirelim. Arkadaşlarımıza da gösterelim. İşte bu yirmi. Evet, şimdi sırada
on dokuz.
on dokuz. Onu da yerine koyalım.
Bu on dokuz bu yana.
Evet, işte on dokuzun yeri de burası, yirminin yanı çünkü. Evet. Bakalım şimdi kaç çıkacak?
on dört,
on dört. Evet, onu da yerine koyalım. on dört. İşte burada arkadaşlar. Arkadan da kuşumuz bize bakıyor. Evet, oradaymış.
on altı,
on altı. on altıyı da yerine koyalım. Evet, on altı on dörtten sonra gelir. Evet. Tabi devam etsen. Bu arada arkadaşlarımıza da on altıyı gösterelim. Unutmayalım.
on beş.
Bu da on beş. on beşin yeri neresiydi?
Burası.
Evet, on beşin yeri burası. Onu da yerine koyalım. İşte bu da on beş.
Şimdi turunculardan başlıyoruz değil mi?
Evet, turuncularla devam edelim.
on üç,
Bu on üç. İşte on üç de böyle.
İki tane kaldı. On sekiz.
on sekizi de yerine koyalım.
Burası yeri.
Evet. İşte bu da on sekiz. Şimdi hangisi?
Bir tane kaldı.
Turuncudan bir tane mi kaldı?
On yedi.
on yedi. Evet, on yedi de burada. Oo, sıra, sıra böyle mi gidiyor? Bu sırayla mı gidecekler? Aha, hangisi kalmış acaba? Bir bakalım.
Acaba on iki mi kaldı?
on iki mi kalmış eksik?
On iki.
<laughs> Evet, on ikiymiş eksik kalan. İşte o da burada.
Maviler.
Sıra mavilerde. Hadi bakalım. Zorları yaptın, sıra kolaylar kaldı.
On.
on. İşte onun yeri burası. Arkadaşlar işte bu on.
Sonra bir daha yapalım.
Tamam.
Yedi.
yedi. yedinin yeri neresi?
Bunu sonra atalım.
Neden?
Bunu atalım.
Tamam, önce onu açalım.
Sekiz.
sekiz. İşte sekiz bu. Şimdi, şimdi bunu açalım.
Dokuz.
dokuz. dokuzu da yerine koyalım. Evet, şimdi bana doğru çevirelim. dokuz olsun. Tamam. İşte bu dokuz.
Beş.
beş. beşi de yerine koyalım. İşte bu da beş.
Altı.
altıyı da yerine koyalım.
Altının yeri burası.
Burası. Evet. altı.
Dokuz oldu.
<clears throat> Tamam, bana doğru çevirelim. Evet, haklısın.
Bir.
Sırada bir var. İşte bir bu.
Yedi.
Evet, işte bu da yedi.
İki tane kaldı.
Evet.
Dört.
dört. İşte bu da dört.
Bir tane kaldı.
Evet, yaşasın, bitiyor.
İki.
iki.
Şimdi on üç kaldı.
Evet. Kaç kaldı?
Şimdi üç kaldı.
<laughs> üç mü eksik kaldı sadece?
Üç.
Evet, üç de geldi. İşte arkadaşlar, bu da üç. Evet. Ve gördük ki Eren hepsini bilebiliyor. Tebrik ediyoruz Eren'i. Ve ne yapıyoruz şimdi?
Bay bay diyoruz.
Bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Bay bay. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.